Merhaba arkadaşlar, King570 kanalından ben Furkan.
Ben Ceyhun.
Bugün Waboba Lava Ball incelemesi yapacağız. İsmi biraz garip, zor söylüyorum. Waboba.
Yurt dışından geldi.
Yurt dışından gelen bir ürün ama ben yurt dışından getirtmedim. DNR mağazasından aldım. Yani DR olarak da söyleniyor. Oradan getirmişler yurt dışından. Baktım internette gerçekten yurt dışında satılan bir ürün. Türkiye'de sadece DR getiriyor onu. İthalatçı firmayı söylemeyelim, reklam olmasın. Pekala. Şimdi bunu kutu açılımını yapmadan önce şöyle bir göstereyim kutusunda. Bu şekilde bir kutu. Lavlar içinde. <laughs> Böyle direkt çıkarıyorum buradan. Allah. Peki. Şimdi şöyle yakından göstereyim topu. Böyle taşın içinden lav çatlamış gibi bir şey yani.
Renk değiştirme özelliği de var.
Renk değiştirme özelliği var. Karanlıkta mı aydınlıkta mı tam bilmiyorum. Daha önce hiç bakmadım. Yeni açıyorum. O yüzden bilmiyorum tam olarak nerede olduğunu. Pekala. Şimdi incelememize bakalım. Burada da zıplayan topun küçüğü var. Kardeşimin topu, küçük kardeşimin. Şimdi bakalım hangisi daha iyi zıplıyor. Normal bir zıplayan topa göre. Bu topun büyükleri de var normalde. Normal zıplayan topların büyükleri de var. Ama onlar hiç zıplamıyor. Denedim ben. Hiç getirmeme hiç gerek bile yok. Şöyle bir şeye. Böyle bir şey oluyor anca. Pekala, şimdi incelememize bakalım. İlk şöyle at bakalım havada şöyle aşağı doğru.
İlk önce küçük. Çok sakin bir inişi var.
Şimdi aynı anda atalım. 3, 2, 1. Sanki aynı gibi oldu. Bir daha atalım bir.
Aynı olmadı, seninkisi daha
3, 2, 1. Evet.
fark var.
Bu daha güzel sekiyor. Şimdi bunu sert sektireceğim havaya doğru. Sen sert at. Havaya doğru. Bu da oldukça yukarıya çıkıyor ama bunu geçemez tabii ki de. O efsane. Şimdi şöyle ileriye doğru atacağım. Hatta aynı anda atalım.
Aynı anda atalım.
Bakalım ne kadar sekiyor. 3, 2, 1.
Kameraman sana doğru atacağım.
Kameraman.
Sağ ol kameraman. Pekala. Ceyhun'u da çek. O da sana atacak.
Hiç sekmedi. Böyle yavaş yavaş.
Evet. Pota var burada. Potaya atacağız bir de. Beni çek. Atıyorum. Ah.
Şimdi beni çek. Girdi.
Tam olmadı. Bir daha çek yapalım. Atamıyorum o yüzden.
Benimkisi girdi de senin Allah.
Çok sekiyor değil mi Ceyhun?
Tutmakta zorlandım.
Döne döne atacağım.
Oha. Bayağı uçtu. Bununla deneyelim şimdi.
Peki. Ha. Bununla oynaması çok zevkli arkadaşlar.
Karşılıklı geçelim.
Gerçekten çok tavsiye ediyorum.
Lütfen. Karşılıklı geç, birbirimize atalım.
Peki. Yerden mi seç?
Bakalım tekte atabileceğiz mi? Tekte geliyor.
Çok hızlı sert atmaz. Çok rahat bir oynanımı var.
Allah, tutamadım.
Havada atıyorum.
Allah. Fazla atmıyoruz ki kaçmasın.
O kadar iyi sekiyor ki bakın. Böyle tutuyorum sadece. Hemen hemen eli tam yaklaşıyor böyle olmasına rağmen. Bak. Pekala bu ürünü hemen hemen 30 liraya yakın bir civarda Türkiye'de ben D&R diyorum, doğru mu diyorum bilmiyorum. DR <laughs> mağazalarından bulabilirsiniz. 27-30 arası hatırlıyorum fiyatını. Yurt dışından da bunu 10-12 dolar gibi bir fiyata internetten siparişini verebilirsiniz.
Bunun daha çok çeşidi var. Suda seken bile var. Hiç duydun mu Ceyhun?
Duymadım.
Suda sekiyor bildiğin.
Suda sek.
Onun da incelemesini belki yazın size gösteririz.
İyiymiş.
Denize gidersek artık. Bunun en iyisi ay topu. Böyle ay şeyi yüzeyi şeklinde. Bunların da incelemesi gelecek.
Onun daha çok delikleri var.
Evet. Bunların da incelemesi gelecek.
Bunların az var.
Yakından göstereyim tekrardan topu. Birçok çeşitli video ile karşınızda olacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.